Haram kılındı size leş, kan, domuzun eti, anılarak kesilen Allah'tan başkasının ismi, boğulan, vurulan, yukarıdan düşerek ölen, boynuzlanarak öldürülen, yırtıcılarca yenilen, canlı iken yetişip kestikleriniz müstesna. Dikili taşlar adına boğazlananlar da ve kısmet aramanız fal oklarıyla. Bunların hepsi çıkarır dinden sizi. Bugün işte düştü kafirler ümitsizliğe, çıkarmaktan sizi dininizden. Korkmayın onlardan, korkun yalnızca benden. Bugün tamamladım dininizi ve tamamladım size olan nimetimi. Razı oldum sizler adına din olarak yalnızca İslam'dan. Kim kalırsa açlıktan zor durumda istekle yönelmeden günaha yiyebilir onlardan. Allah'tır zira bağışlayan, merhametli olan. Soruyorlar sana nelerin helal kılındığını. De ki helal kılındı size iyi ve temiz şeyler. Öğreterek Allah'ın size öğrettiğinden yiyin yetiştirdiğiniz avcı hayvanların sizin için tuttuklarından ve Allah'ın adını anın onlara. Saygılı olun Allah'a. Allah'tır gören zira hesabı çok çabukça. Bugün helal kılındı size iyi ve temiz şeyler. Helaldir sizlere kitap verilenlerin yemekleri de. Helaldir onlara sizin yemekleriniz de. Helal kılındı evlenmeniz de. Müminlerin iffetli ve hür kadınlarıyla ve sizden önce kitap verilenlerin iffetli ve hür kadınları da. Verdiğinizde mihirlerini onlara, iffetli kalmaları, zina etmemeleri ve gizli dost tutmamaları şartıyla. Kim imanı çevirirse inkara, girmiş olur, gitmiş olur onun çabası boşa. O öteki dünyada da uğrayanlardan olur hüsrana.